Hazreti Ali'den Öğütler. elli dokuzuncu Öğüt. Zora çağrılsam, kolaylığı sunarım da, zorbalığa çağrılsam, asla cevap vermem. Bakın dikkat edin, Hazreti Ali Efendimiz burada ne kadar anlamlı bir söz söylüyor. Diyelim ki diyor, bir zor işle uğraşıyorsun ama başa çıkamıyorsun, gücün yetmiyor. Eğer beni çağırırsan hemen gelirim, hem de bütün işlerini kolaylaştırırım senin diyor. Ama eğer beni zorbalığa çağırırsan, benim kulaklarım o işe sağırdır, o sözleri işitmem, gelmem. Demek ki güzel işe, ağır bir iş de olsa hemen koşuyor Hazreti Ali, ama zorbalığa katiyen gelmem diyor. Demek ki ya birinin yolunu keseceğiz, ya birinin hakkına gireceğiz, ben o işte yokum diyor. Bazen de, bazı kişiler insanı sinire, hırsa sürükler. Bir estağfurullah çeker de, yaptığın şeyden nadim olursan tekrar güzelliğe girersin. Konunun üzerinde durup, ben haklıyım vesaire diye ısrar edersen, sen özünden çıkmış, karşı tarafın konusu ile muhabbettesin, hakkı bırakmışsın, onu zikrediyorsun demektir. Bu sana ateş verir, hüzün, sıkıntı verir. Orada durma, bundan kurtul, özüne geri dön. Hasbinallah ve nimel vekil. Allah bana yeter, o ne güzel vekildir de. Bunun manası, Allah'ım sana güvendim, seni vekil ettim, işimi sana bırakıyorum demektir. Şöyle bir deyiş vardır, zaman zaman söylüyoruz, yine söyleyelim. Kul, duvara dayanır, duvar yıkılır. İnsana dayanır, bir gün gelir ölür. Fakat kul, Allah'a dayanıp güvendi mi, sonsuza dek huzur bulur, çünkü o ölümsüzdür, sonu yoktur. O ne yıkılır, ne de yok olur. O her daim diridir, her daim haydır. Hazreti Muhammed, Hazreti Ali, Hüdavendigar Mevlana ve Evliyaullah, hepsi menfaatsiz dostturlar. İnsan, onlara yüz tuttu mu, onlara imanla baktı mı rahata, huzura kavuşur, her işi düzgün gider, sıkıntı yaşamaz. Bu alemde insanın meyli nereye ise, gidişi orayadır. Hakkı bildiysen, onu kendinde bulduysan gam yeme, dünya durdukça bakisin. Kaside. Ey dost! Ben senim, sen de bensin. Kendini bırakıp da kendinden gitme, kendini başkası sanarak kapına geleni kapıdan kovma. Gölge gibi senden hiç ayrılmayan biri varsa, o da benim. Dostum, kendi hançerini kendi gölgene çekme. Ey mana ağacı! Her yana binlerce gölgen serilmiş. Gölgelerini okşa, aslından onları ayırma. İlahi nurunda gölgelerin hepsini gizle. Onları yok et, parlak güneşe benzeyen yüzünü aç, göster.
Gönül ülkesi, senin iki gönüllülüğün yüzünden perişan olmuş. Çık tahtına, kendi minberinden ayak çekme. Akıl taçtır. Hazreti Ali temsil yolu ile böyle buyurmuştur. Sen de kendi için ile, kendi özün ile, taca bir başka güzellik ver, yeni bir parlaklık bağışla. Mevlana Celaleddin Rumi. Divanı Kebir, Cilt üç, bin iki yüz elli dört, Abdülbaki Gölpınarlı Seçkisi. Kainatın nuru Hazreti Muhammed Efendimizin, Ehlibeyt Efendilerimizin, Yüce Pirimiz Hazreti Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin selamları, feyizleri ve güzel keremleri, bizleri sevenlerin ve bizleri izleyenlerin üzerine olsun. Allah sizleri hep güzel günlerde yaşatsın. Sevgiler, Allah'a emanet olun. Hu. Mevlevi Hasan Çıkar Dede'nin tasavvuf sohbetlerinden derlenmiştir. Derleyen, Sibel Safiye Avcı.